Starting remote control.
Herkese merhaba dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Daha önce kanalımızda Roborock S beş Max ve Xiaomi Mi Vacuum Mop Pro modellerini karşılaştırmıştık ve sizlerden gelen yorumlar da olumlu yöndeydi. Şimdi de piyasanın en çok satılan robot süpürge modellerinden olan Roborock S altı MaxV ve Roborock S beş Max'i kıyaslayıp aralarındaki beş yüz liralık fiyat farkına değip değmeyeceğini ele alacağız. Bu iki modeli kıyaslamam konusunda özellikle Instagram üzerinden oldukça fazla yazdınız. Ben de bu iki modeli gerçekten beğendiğim için sizlere videosunu çekmek istedim. Bu arada Instagram adresimizi ekrana bıraktım. Oradan bizleri takip edip, bakın önce takip edip sorularınızı yöneltebilirsiniz. Gördükçe cevaplıyor olacağım. Bu iki model hakkında öncelikle kendim, daha sonra arkadaşlarım ve tanıdıklarımdan edindiğim kullanıcı deneyimlerini sizlerle hem olumlu hem de olumsuz yönden paylaşacağım. Buna göre de kıyaslamamızı yapacağız. Şimdi videomuza geçeceğiz ama bakın emek verip araştırarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizlerden de ufak bir ricada bulunuyoruz. Bu ricamız da aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenip hatta bildirimleri de açmak. Hadi gelin videoya geçelim. Videonun başındayken de şunu da belirtmek istiyorum. Videonun hiçbir yerini atlamadan sonuna kadar izlemelisiniz. Çünkü önemli kritik özelliklerden, farklılıklardan bahsedeceğim. İlla ki farklı markalardan farklı modeller de bulunuyor. Onları da ilerleyen videolarımızda karşılaştıracağız. Sizler de şunları da karşılaştırırsanız iyi olur dediğiniz modelleri aşağıdan yorum kısmından bizlere iletebilirsiniz. Sonraki videolarımızda da onları karşılaştıralım. Şimdi bu kıyaslamayı yapacağız ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bir robot süpürge alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Çünkü bu konuda oldukça bilgi kirliliği var. Bazı yanlış yönlendirmelerle paranızdan olabiliyorsunuz. Ben de bu yönde sizleri gerçekten bilgilendirmek istedim. Kısa kısa bahsedecek olursak, öncelikle alacağınız robot süpürgeyi halıda mı, sert zeminde mi, parkede mi, nerede kullanacağınız odak noktanız olsun. Yüksek kapasiteye sahip bataryalı modelleri tercih etmenizde yine fayda var. Emiş gücünün yüksek olması da sizin için önemli olacakken öte yandan mobilyalarınızın altına rahatça girip çıkabilen modelleri de yine tercih etmenizde fayda var. Yine önemli bir nokta, robot süpürgeniz siz evde yokken çalışıp evi temizlemesini istiyorsanız modelde Wi-Fi özelliğinin olmasına dikkat etmelisiniz ki inceleyeceğimiz, kıyaslayacağımız bu iki modelde de Wi-Fi özelliği bulunuyor. Robot süpürge alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden kısa kısa bahsettikten sonra öncelikle Roborock S beş Max modeliyle başlamak istiyorum. Bu arada bu videoyu sizler yüklendikten belki de beş altı ay sonra izleyeceksiniz ki fiyatlar kuvvetle muhtemel artacak. Bu yüzden Fiyatları gösterirken bir yandan da o anki dolar kurundaki karşılığını da ekrana koyacağım ki en azından bir yıl sonra bile bu videoyu izleseniz kafanızda net bir şeyler oluşabilsin. Roborock S beş Max modelini şu anda en uygun olarak Hepsiburada da bulduk ki fiyat altı bin üç yüz kırk iki lira. Roborock S beş Max modern anlamda cidden bir akıllı robot süpürgede bulunabilecek standart tüm özellikleri karşılıyor. Benim şahsen keyif alarak kullandığım bir cihazken ülkemizde de en fazla satılan modellerin başında da yer alıyor. Roborock S beş Max'in özelliklerine şöyle kısa kısa değinecek olursak ıslak ve kuru temizlemeyi bir arada sunuyorken su haznesi kapasitesi iki yüz doksan mililitre ve toz haznesi kapasitesi ise dört yüz altmış mililitre. Bunlar da bir robot süpürge için gayet ideal değerler. Ayrıca iki bin paskallık emiş gücü karşımıza çıkıyor ama bu değeri kesinlikle küçümsemeyin. Sunduğu performans bu değerin gerçekten üzerinde. Özellikle olumlu kullanım tecrübelerim arasında bu cihazdaki sessiz mod bulunuyor. Gerçekten işini sessiz bir şekilde yapıyorken hiçbir şekilde sizleri rahatsız etmiyor. Özelliklerine kaldığımız yerden devam edelim Roborock S beş Max'in. Bu cihazda tam beş bin iki yüz miliamperlik batarya kapasitesi bulunuyorken üç saatlikte çalışma süresi vaat ediyor. Bu değerlerde piyasaya baktığımızda bu fiyata gerçekten iyi seviyede. S beş Max'te bir başka özellik dikkat çekiyor ki şarj süresi iki buçuk saat ile gerçekten çok iyi bir seviye diyebiliriz. Cihazın bir başka olumlu yönünden bahsedecek olursam zemin ayırmaksızın sert yumuşak demeden işini fazlasıyla iyi yapıyor. Çünkü ben bunun tersini bazı modellerde fazlasıyla görebiliyorum. Örneğin parkede çok iyi işler çıkarabiliyorken söz konusu halı olunca sınıfta kalabiliyorlar. Roborock S beş Max'in bu yönü özellikle günlük kullanımlarda oldukça değerli olabiliyor. Olumsuz bir yönü olarak ise ben bunu çok fazla yaşamadım ama gelen bir kullanıcı yorumunu sizlere aktarmak istiyorum. Bu da silme yani mop bezini sürekli yıkamanız gerekiyor şeklindeydi. Eğer yıkamazsanız da koku yapıyor diye belirtmişler ama ben bunu gerçekten yaşamadım. S beş Max'te ayrıca lazer desteğiyle haritalandırma mevcutken yine modelde iki santimetrelik aşılabilir yükseklik, çarpma önleme, sessiz mod ve yıkanabilir su ve toz haznesi gibi özellikler de öne çıkıyor. Roborock S beş Max'e şöyle kısaca baktıktan sonra bir de Roborock S altı maxv modeline göz atalım. Ama bakmadan önce kanalımıza hala abone olmadığını görüyorum. Aşağıdan kolay ve ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bunu yapmanız videoların devamının gelmesi için gerçekten değerli. Şimdi S altı maxv'nin öncelikle fiyatına bakacak olursak Hepsiburada da altı bin sekiz yüz kırk dokuz liralık fiyatıyla satışta. İşin içine yapay zekayı ve yeni teknolojileri dahil ederek alışılmışın dışında bir robot süpürge deneyimi sunan Roborock S altı maxv'nin özelliklerine bakacak olursak bu modelimizde ıslak ve kuru temizlemeyi bir arada sunabiliyorken toz haznesi kapasitesi dört yüz altmış mililitre ve su haznesi kapasitesi ise iki yüz doksan yedi mililitre. S altı maxv'nin emiş gücü ise iki bin beş yüz paskalken bu değer yine S beş Max modeline göre yüksek. S altı maxv'nin olumlu yönlerinden belki de en önemlisi ön tarafında bulunan kameralar. Hem lidar sensörü hem de ön kısmındaki kameraları kullanarak ortama daha hakim olan ve çok daha etkileyici bir navigasyon deneyimi sunan S altı Max V yetenekleriyle piyasanın gerçekten altın bilezik cihazlarından birisi desek yanlış olmaz. Özelliklerine kaldığımız yerden devam edelim. S altı Max V'de de S beş Max ile aynı değer olan beş bin iki yüz miliamperlik batarya kapasitesi mevcutken yine aynı değer olan üç saatlik çalışma süresi de vaat edilmiş. S altı Max V'de şarj süresi ise altı saat ve gerçekten bu süre uzun diyebiliriz. Yine bu modelimizde iki santimetrelik engelleri aşabiliyorken cihazın olumlu yönlerinden bahsedecek olursam Reactive L adı verilen yapay zeka teknolojisi sayesinde yolunu daha kolay buluyorken yapay zeka destekli olarak rotasını çiziyor ve tüm bunları yaparken yolunun üstünde temizliği aksatacak veya kendisine zarar verebilecek objelerden kaçınabiliyor ki bu özellik S beş Max modelinde yoktu. Bence bu artısıyla bile aradaki beş yüz liralık farka değer. Üstelik ön kısmındaki çift kameraya uzaktan bağlanarak evde olmadığınız zamanlarda evinizi gözetleme imkanı da sunuyor. Tabi bunun yanında gizliliğinizin ihlal edildiği korkusuna kapılmanız da son derece doğal. Bir de altı saatlik uzun şarj süresini Roborock S altı Max V'nin handikaplarından birisi olarak söyleyebiliriz. Şimdi iki cihazın da özelliklerini sizlere kısa kısa aktardık. Olumlu olumsuz yönlerinden bahsettik. Kendim ve farklı kullanıcıların deneyimlerini de sizlere aktarmak istedim ki ürünler arasında karar vermenizde bunların da önemli olduğunu gayet iyi biliyorum. Şimdi her iki modelin farklılıklarına bakarken beş yüz liralık fiyat farkına değer mi, bu konuyu da ele alalım. Videoyu izlerken de aklınızda farklı sorular da oluşursa yine daha önce de bahsettiğim gibi ekranda çıkan Instagram adresimizden bizlere ulaşıp sorabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmından sorularınızı yine yöneltebilirsiniz. Farklardan bahsederken bir yandan da kısa kısa önemli özelliklerden, ön plana çıkan özelliklerden de bahsedeceğim ki kafanızda daha net bir şeyler oluşabilsin. Öncelikle her iki cihazda da süpürge artı mop özelliğinin olması ikisini de önemli kılıyor. Ayrıca her iki modelde sert zeminde ve halıda rahatlıkla kullanabiliyorken yine bu konuda da sizlere tam performans sunuyor. Peki bizlere farklılıklardan bahset, beş yüz lira daha fazla vermeye değer mi dediğinizde duyar gibiyim. Bence kesinlikle değer. Peki neden? S beş Max elli sekiz wattlık motor gücüne sahipken S altı Max V ise altmış altı wattlık motor gücüyle karşımıza çıkıyor. Bir başka farklılık ise emiş gücü tarafında. S beş Max'te emiş gücü değer iki bin Pascal'ken bu değer S altı Max V tarafında ise iki bin beş yüz Pascal. Aradaki fark kullanım tarafında çok fazla olmasa da S altı Max V'yi bir adım öne çıkarıyor. Şarj süresi değerlerinde ise S beş Max iki buçuk saatlik kısa diyebileceğimiz sürede tam dolum şarj oluyorken S altı Max V ise tamı tamına altı saatte şarj oluyor. Bu da S altı Max V'nin handikapı. En önemli farklılık bence haritalandırma yöntemleri. S beş Max'te sadece lazer haritalandırma mevcutken S altı Max V'de ise hem ön tarafında bulunan kamera hem de lazer ile birlikte üç D haritalandırma yapabiliyor. Ayrıca kameralar sayesinde de evi gözetleme imkanı da sunuyor. Bu özelliğiyle birlikte de mobilyaların yerini değiştirseniz bile yerini, konumunu şaşırmayacaktır. Bu da gerçekten önemli bir farklılık. Yeri gelmişken şundan da bahsedelim. Roborock S beş Max'in haritalandırması kötü mü? Hayır, gayet de iyi. Ama biz burada S altı maxv modeliyle karşılaştırdığımız için farklılığı ön plana çıkarmamız gerekiyor. Tasarım tarafında ise her iki cihazın da eni, boyu, derinliği aynı iken sadece ağırlık tarafında küçük bir fark göze çarpıyor. Bunun da S altı maxv'de bulunan kameralardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. S beş Max üç buçuk kilogramlık ağırlık değerine sahipken bu değer S altı maxv'de ise üç nokta altı kilogram. Yani S altı maxv modeli yüz gram daha ağır. Ayrıca bir diğer ufak farklılık ise su haznesi kapasitesi tarafında. S beş Max iki yüz doksan mililitrelik bir kapasite sunarken S altı maxv ise iki yüz doksan yedi mililitrelik değeriyle karşımızda. Yine damlama tepsisi, otomatik emiş gücü kontrolü, nesne tanıma gibi yeteneklerinin bulunması S altı Max V'yi S beş Max'ten ayıran diğer özellikleri. Eğer bu fiyatlara çıktıysanız beş yüz lira daha fazla vereyim ancak bir tık daha iyisi olabilecek bir robot süpürge alayım diyorsanız tabii ki Roborock S altı maxv modeli S beş Max'e göre daha iyi bir seçenek. Tabii bu kadar para vermişken son dönemin trend konularından birisi olan otomatik toz boşaltma haznesi de bulunsaydı diyebiliyor insan. Ben olsam zaten fiyat olarak bu seviyelere çıkıyorsam S altı maxv modelini tercih ederdim. Sunmuş olduğu farklılıklar benim için gayet tatmin edici. Tabii ki tavsiyelerimiz bu iki cihazın karşı karşıya olduğu senaryo için geçerli. Karşılaştırma olduğu için S altı Max V'nin öne çıkan özelliklerini sizlere sunuyoruz ama S beş Max de öyle yabana atılabilecek bir cihaz değil. Ben de kullanan birisi olarak gerçekten keyifle kullandığımın altını tekraren burada da çizmek istiyorum. Tabii ben S beş Max'i aldığımda yaklaşık dört bin beş yüz beş bin lira seviyelerindeydi ama birçok teknolojik üründe olduğu gibi fiyatlar burada da artmış durumda ne yazık ki. Evet sevgili dostlar, bugünkü karşılaştırma konuklarımız Roborock S beş Max ve S altı maxv modellerinin kullanıcı deneyimlerini, önemli farklılık ve özelliklerini sizlere derleyip toparladık. Ayrıca beş yüz liralık farka değip değmeyeceğini de ele aldık. Umarız bu video bu iki model arasında kalanlar için rehber niteliğinde olur. Eğer sizler için bu türde robot süpürge inceleme ve karşılaştırma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Starting remote control.